Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Amerika'daki aylık giderlerimizi paylaşacağız.
Evet, çokça merak edilen, sizler tarafından da çokça sorulan bir soruydu. Bugün bununla ilgili sizi bilgilendirmek istedik.
Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ayrıca yorumlarınızı ve sorularınız varsa soru, yorumlar kısmında bekliyoruz.
Çünkü çok dikkate alıp ona göre videolarımızı çekiyoruz. Siz ne isterseniz biz onu çekiyoruz.
Hadi videomuza başlayalım.
Öncelikle en temel ve en önemli gider kalemi olan kiradan bahsedelim size.
Ayrıca en büyük kalem.
En büyük kalem aynen.
Evet. Kiramız bizim bin dokuz yüz elli dolar aylık arkadaşlar.
iki artı bir Türk deyimiyle iki yatak odası.
Amerikancası iki artı iki.
İki banyo var diye iki yatak odası, iki banyolu.
Evet.
Delray Beach'te zaten daha önce de paylaşmıştık Delray Beach neresindedir, Florida'nın nasıl bir yerdir diye. Delray Beach'in okul puanı kötü olduğu için kiralar daha düşük. Aynı standarttaki bir evi okul puanı yüksek olan bir yerde tutmaya kalkarsanız bizim birçok arkadaşımız mesela Boca Raton'da oturuyor. Boca Raton'un okul puanları on üzerinden on. Buralarda iki artı bir dairenin fiyatı iki bin dokuz yüz, iki, yani minimum belki iki bin beş yüze bulursunuz, üç bin, hatta biraz daha güzel olsun, işte manzarası olsun, osu olsun, busu olsun derseniz üç bin beş yüz dört bine kadar rahat bulursunuz.
Evet, yukarıya doğru limit yok.
Böyle aynen limit yok yani.
Kısaca şeyden bahsedelim yine, e, vid-, videoyu ilk defa izleyenler için. Miami'ye biz yaklaşık kırk elli dakika yukarıdayız, kuzeydeyiz. E, buraya en yakın Boca Raton, Seren'in bahsettiği Boca Raton. Buraya en yakın ve iyi bir, e, şehir. Burası da evet, çok fazla Türk popülasyonu var.
Türklerin de çoğu orada.
Delray Beach'te de var ama Boca Raton'da var. Çocuklu, çocuğu eğitim çağında olan ailelerin neredeyse tamamına yakını Boca Raton'da arkadaşlar. Biz de bunu fırsat bildik. Çocuğumuz şu an arkamızdan <laughs> geçiyor. İşte okul çağında olmadığı için kirası daha düşük. Burada Amerika'da okul puanları kirayı çok etkiliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Seren de ondan bahsetti. E, aynı ev, aynı birebir aynı standartta okul puanının çok yüksek olduğu bir yere koysan yaklaşık bir iki bin dolarlık bir ev üç bin dolara çıkabiliyor. Belki daha fazla da olabiliyor.
Daha fazla da olabiliyor.
Evet.
Hatta birçok insan bize diyor zaten işte Türklerin ilk etapta kiralaması zor olduğu için altı aylık kira peşin vermek zorunda kalıyorsun kredi skorun olmadığı için. Ve birçok insan e, tuttukları evlerin içini bile görmeden direkt internetten ben bunu işte şey e, alıyorum. E, işte altı aylık kira peşinatını da veriyorum.
Evet.
Hani bakmadım yani işte göle mi bakıyor, işte yola mı bakıyor, ışık görüyor mu, görmüyor mu, ev nasıl, hani detayına bile bakmadan.
Evet, karanlık mı, sosyal alanları var mı, varsa iyi ve kullanılır durumda mı, işte havuzdur, spor salonudur. Bunlara dahi bakamıyor bazen insanlar. Burada şunu da söyleyebiliriz. Amerika'ya ilk defa gelecekler için kiralama şöyle oluyor arkadaşlar. sekiz aylık seçeneği de var burada. Ama bir yıllık, en az bir yıllık yapmakta fayda var. Çünkü Florida'nın popülerliği artıyor bu uzaktan çalışma modeliyle birlikte.
Ki biz de öyleyiz.
Evet, biz de o şekilde geldik.
Eleştiremiyoruz insanları.
Evet, yani eleştiremem. Niye geldiniz falan diye söylensek de biz de onun içine <laughs> girdiğimiz için söylemiyoruz. Burada yaşayanlar da lütfen söylemesinler. Biz de içinde kalıyoruz.
Bizim gibiler yüzünden kiralar artıyor.
Evet, bizim gibiler yüzünden artıyor maalesef ama biz de muzdarip olmuş durumda oluyoruz dolayısıyla. Burada arkadaşlar kiralarken işte sekiz aylık, on iki aylık ya da daha uzun sürede on beş aylık kiraladığınız zaman Sizden bir ay genel ortalamayı söylüyorum. Hani Türkiye'dekine benzer bir mantıkla bir ay depozito ödüyorsunuz. Bir ay ilk kirayı ödüyorsunuz. Kiralama sözleşmesini yaptığınız anda. Bir ayda son kirayı ödüyorsunuz. Dolayısıyla aslında üç kira ödemiş oluyorsunuz. Biz üç kira daha fazla verdik. Yani biz aslında altı kira verdik. Yani yaklaşık iki bin dersek işte on iki bine yakın, yani on bir bin tam hatırlamıyorum rakamı ama on bir bin küsür civarı. on iki bine yakın bir kira ilk girişte biz vermek zorunda kaldık. Bunun sebebi de kredi skoru. Araba videosunda da bahsetmiştik. Amerika'da bir şeyleri kiralayacaksanız, kredi çekecekseniz, uzun vadeli bir kiralama yapacaksanız kredi skoru hep karşınıza çıkıyor arkadaşlar.
Bu arada bizim bu ilk beğendiğimiz ev değildi. Bundan daha önce birçok ev beğendik. O evleri de teklif gönderdik. Burada zaten teklif gönderiyorsunuz ve kabul olursa, hatta pazarlık şansımız bile yoktu kredi skorumuz olmadığı için. Hani millet belki daha düşük, işte bin dokuz yüz elliye vermek istiyor ev sahibi. Ama sen işte bin sekiz yüz olmaz mı falan dersin Türk işi mesela. Burada diyemiyorsun. bin dokuz yüz elli mi istiyor? Ben iki bin vereyim yeter ki bu evi tutayım diyorsun. altı aylık kira peşin vereyim diyorsun. Ona rağmen red aldığımız oldu. Bazı ev sahipleri bizi her şeye rağmen istemedi. Burası da kabul etti. Hatta ben şey diyorum, ev sahibimiz Amerikalı değil Mısırlı. Belki de ondan kabul etti, bilmiyoruz yani. Hani Amerikalıya kalsa biz kim bilir ne zaman tutardık.
Yani burada şöyle bir şey de var. Evet, mesela T L C'de biz izlerken diyorduk hani emlakçısı teklif vereceğim diyor. Ne alaka, bir evin kira fiyatı vardır. Buldum dersin. Hani emlakçıyla anlaşırsın, ev sahibine gidersin, bak bu adam falan filan. Burada öyle olmuyor arkadaşlar. Bizim hatta şeydeki örneği söyleyelim direkt, West Palm Beach. Biraz daha kuzeyde yine büyük bir şehir.
Çok güzel bir ev.
Miami kadar büyük değil ama büyük bir şehir. Direkt bir rezidans tarzı, sanırım yirminci kat mıydı Seren?
Evet, yirminci kat diye hatırlıyorum.
on beş on sekiz o civarlarda katlarda.
Çok güzel bir manzarası vardı.
İnanılmaz manzarası. Bir tarafında golf sahası, bir tarafında uzaktan denizi görüyordu. Bir tarafta rezidansları görüyor ve içi de çok güzeldi.
Çok aşırı kullanışlı bir evdi.
Ee, evet, çok kullanışlıydı. Oraya bin sekiz yüz dolar kira bedeli vermişlerdi. Biz bin dokuz yüz elli hatta iki bin vermeye ra-, razı olduğumuzu söyledik. Kredi skorumuz olmadığını söyledik. Hatta fazla kira da verebileceğimizi söyledik. Çünkü buraya geldiğimizde biz Airbnb yaptık. Tabii bekar gelenler hani oda tuttum, birinin yanında kaldım.
Evet, özel oda, Airbnb özel oda tutabilirler.
Ee, aynen.
Biz normal, yani bayağı bir ev tutmak zorundaydık çünkü çocuğumuz vardı ki dört ev değiştirdik.
Evet, çocuk var.
dört Airbnb evi değiştirdik ki anca tuta-, tuttuk yani.
Evet. Bu zamanda da ben Walmart'ta çalışıyorum. Yani bilgisayar mühendisi olarak çalışıyorum. Evden çalışıyorum. Yani evde bir masa olması lazım. Benim kapıyı kapatıp Seren'den ve özellikle Kaan'dan iş vakitlerinde uzaklaşabiliyor olmam lazım. O yüzden biz hem başta Airbnb tuttuk. Airbnb çok pahalı oluyor. Kiralamayı da bir an önce tutalım istedik. Hani biraz pahalı da olsa, istediğimiz gibi olmasa da. Bu noktada ne evler değerlendirdik. Yani West Palm Beach'te şehirde işte yirminci katından tut, başka bir yerde bir müstakil ev, başka bir şehirde daracık bir ev. Biz Boca Raton'dan da baktık bu arada.
Bu evde olmasaydı bu arada hiç beğenmediğimiz bir eve artık okey diyecektik. Yani oraya da teklif gönderiyorduk, ucundan döndü. Burası okey dedi.
Evet.
Oh şükür dedim. Yani o ev e, Boca Raton'daydı hatta. Ama çok kötü bir yere, e, yani Boca Raton'un kötü bir yeri, kötü bir yere bakıyor, yol üstü falan, böyle güzel bir ev değildi. Yani içi de kötü.
O kadar şimdi <laughs> tabii olmadı diye kötülüyoruz. O kadar kötü değildi bence.
Kötü kötü. <laughs>
Şeyde Yani denize yakındı.
Coral Springs'te vardı.
Coral Springs'teki kötüydü gerçekten.
O bayağı kötüydü.
Ee, Seren'in bahsettiği bir artı bir bir evdi.
Muhit de kötüydü yani.
Biz artık çünkü şeyine de bakmıyorduk. İşte müstakilmiş, apartman dairesiymiş, çok katlı bir binaymış.
Aynen.
Biz
İşte bir sürü kriterimiz vardı. Sonra düşe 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 ev olsun yetere geldik.
evet. Şu an biz nasıl bir ev oldu? Gayet güzel. İşte okul puanı düşük olmasının avantajını kullandık. Hatta şu an diyoruz ki e, okul puanı daha da kötü olan bir...
Ama çok güzel lüks bir sitede kalabiliriz.
Evet, kalabiliriz.
Kaan okul yaşına gelene kadar neden çok keyifli güzel bir evde yaşamayalım? Hani Kaan zaten eğitim hayatına başladığında biz Boca Raton gibi, muhtemelen Boca Raton gibi bir yerde o kiraları ödeyeceğiz. Ama o zamana kadar hayatın tadını çıkartalım diye planlıyoruz.
Evet.
Göreceğiz.
Dolayısıyla ilk kalemimizi hani kısaca özetlersek kiramız bin dokuz yüz elli. Bunun içinde aidat bir şey yok ya, her şey dahil yani aidat.
Ev sahibi ödüyor aidatı. Ekstra aidat ödemiyoruz.
Evet. Ekstra aidat ödemiyoruz. Çöpümüzü sitenin o ilgili yerine atıyoruz. Onun dışında şunu söyleyeyim, ısınma yok Florida'da olduğumuz için.
Evet.
Elektrik faturası için de değerlendireceğiz bu konuyu.
Evet, yani net bir şekilde şöyle söyleyeyim. Doğal gaz faturası yok, doğal gaz yok. Yani burada ısınmaya dair herhangi bir şey yok. Klima var. Yani klimayla ısınıyorsun. Yani ısınma ihtiyacı da yılda bir kere falan lazım oluyor.
Da şimdi ısınma, yani şöyle Florida'da ısınma dediğin zaman klima otomatik çalışmaya başlıyor. Hani birisi sıcak bir şeyden bahsetti diye.
<laughs>
Sıcak bir eyalet arkadaşlar. Şu anda daha otuz beş derece civarı.
Kışın bir ya da iki akşam lazım oldu. O da yani uzun eşofman giyip de iş görebilirsin.
Evet.
Yani hiç ihtiyaç yok bence. Yani onun için bir ısıtmaya, yani klimayı...
Montumuz yok bizim mesela. İki tane sweatshirt'ümüz var.
Kı- Aynen. Ya onlar da şey, bazı kafeler klimayı ayarsız açar ya, böyle buz gibi olur, böyle eksi on sekiz derece falan oluyor.
Evet, biraz ondan.
Oralara giderken kışlık giyiniyoruz. O da şey, böyle bizim kışlık kıyafet ihtiyacımızı karşılıyor aslında.
<laughs> Aynen.
Ya bak uzun giydim çok ilginç falan diye.
İkinci kalemimize geçelim.
Elektrik faturası. Malum klima dedik o kadar. E, klima elektrik harcayan bir şey. Ne kadar geliyor elektrik bize?
Ortalama alıyoruz yüz dolar. Ama geçen aykini söyleyelim, yüz yirmi dolar.
O da klima her gün, her saat evden dışarı çıktığımızda dahi çalışıyor. Çünkü geldiğimizde inanılmaz sıcak oluyor. Ve klimayı çalıştırmadığınızda bu sefer ev sıcak olduğundan böceklenme riski artıyor. Biz bu riski hiçbir şekilde göze almadığımız için aman biraz daha elektrik faturası fazla verelim diyoruz ki yüz dolar değil de yüz yirmi dolar veriyoruz. Klima sürekli açık kalmış oluyor.
Evet, yani kış aylarında ortalamamız seksen dolar arkadaşlar. yetmiş küsüre düştüğümüz olmuştu. Yaz aylarında da yüz yirmi dolar civarı. Dolayısıyla ortalama aldık yüz dolar elektrik faturamız.
Üçüncü kalemimiz su faturası. Su da bize ortalama seksen dolar geliyor diyebiliriz. Yani su ile ilgili açabileceğimiz bir detay var mı?
Evet. Valla ben suyun hep aynı geldiğini <laughs> düşünüyorum.
Evet, yani biz çok da kullandık, az da kullandık. Su hep geliyor. Bence bakmıyorlar, ezbere seksen dolar yazıp geçiyorlar.
Bir kere şey yapacağım. Suyu açacağım. <laughs> Ay başında suyu açacağım.
<laughs> Maksimum ne olabilir ki?
Ay sonuna kadar yine seksen gelecek bence.
Risk budur ya. <laughs>
Ya tabii evet, gerek yok yani.
Yani işin esprisi tabii. Hani geliyormuş tabii yüz elli iki yüz dolar falan, biz şok.
Evet. Ama bu arada mesela elektriğin yüz olduğu yerde sunun, sunun seksen olması normal mi?
Bence su pahalı geliyor ama irdelemiyorum işte. Hani irdelersem daha fazla bir şey çıkar <laughs> falan diye.
Hı hı. Evet. Su gideri olarak aslında çamaşır fazla yıkıyoruz.
Standart.
Duş her gün.
Aslında çamaşır da artık eskisi. Duş her gün al, duş aslında günde iki kere üç kere alsan olur ki çoğu zaman Kaan'ı al- yaptırıyoruz yani.
Evet. Evet.
Duş alman gerekiyor çünkü çok nemli bir yer burası. Ve şu anda biz yaz aylarındayız.
Evet.
Dışarıya çık gel hemen duş almak istersin yani.
Evet.
Öyle nemli bir hava var şu anda.
Hatta bir daha mesela sabah duş alıyoruz bazı günler.
Duştan gidiyorsun.
Ee, sonra havuza gidiyoruz tekrar duş almak gerekiyor.
Aynen yani sürekli su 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 her yer su yani.
Evet.
İnternet gideri diyelim.
İnternet arkadaşlar, biz internete yirmi dolar veriyoruz. Bu çok ucuz. Yani Amerika,
Markasını da söyleyelim. Xfinity marka.
evet. Bu Amerika standartlarına göre de çok ucuz.
Öneririz.
Biz internete ilk e, geldiğimizde bağlatmak istediğimizde site yönetimi bize dedi ki biz site olarak Xfinity ile anlaşmalıyız. E, diğerleri zor olur. Hatta e, birkaç teklif almayı da denedim ben. Hani Türk usulü. Hani A T and T falan var, onlara sorayım diye. Ama onların altyapısı burada yok. Xfinity hani burayı e, tabiri caizse kapatmış gibi. Yani bayağı uğraşmak, beklemek falan gerekecekti.
İnternet hızımız nasıl bu arada?
İnternet hızımız buraya göre çok yavaş. Türkiye'ye göre iyi yani.
Aşırı hızlı. Hızlı ya.
Yani. Yani şöyle, internet hızımız elli megabit. Ee, evet.
Yani buradan pay biçin. elli megabit diye.
E, birçok kişi yetmiş, örneğin yetmiş dolara bir gigabyte e, hızda internet kullanıyorlar.
Bu arada Xfinity'nin
Biz dedik ki giriş paketiyle bir başlayalım bakalım. Xfinity'den çok memnunuz biz. Neden? Çünkü her yere koymuşlar, her yerde çekiyor.
her yerde çekiyor. Yani dışarı çıkıyoruz. Normal telefon faturasına da geleceğiz zaten. Yani Wi-Fi'yi açtığında birçok yerde Xfinity'den direkt bağlanıyorsun. Hiç öyle sorun da olmuyor. İşte yok oturum aç, yok bilmem ne yap falan. Yani direkt bağlanıyor.
Aynen.
Hız konusunda da hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun. Tamam bağlanıyor da işte sekiz saatte bir şeye giriyordur falan filan da yok. Gayet normal. Yani burada nasıl hızda giriyorsam dışarıda da ben aynı hızda giriyorum. Bu inanılmaz bir kolaylık getiriyor. Yani internet paketin eğer düşükse, ki düşük <laughs> bizimki, onu arttırmak istiyorum.
<laughs>
Buradan <laughs> söylüyorum. Mesela ben çocukluyum, Kaan bazen bazı yerlerde durmuyor ve telefondan en azından bir şey açayım da hani şurayı bir geçiştireyim, şu alışverişimi yapayım, sonra işte düzene geçerim deyip şimdi YouTube'dan bir şey açıyorsun, işte Netflix'ten bir şey açıyorsun, Disney Plus'tan bir şey açıyorsun. Yani o internet paketini emiyor. Ama böyle Wi-Fi falan olunca hiç düşünmüyorsun da aç gitsin diyorsun. Çok büyük kolaylık.
Ortalama aslında elli yetmiş olmalı. Bizim yirmi. O avantaj ama e, buradaki standarda göre de internetimiz düşük ama Netflix'tir, odur budur açarken gayet de yeterli. E,
Evet, YouTube'a video yüklerken biraz yavaş oluyor açıkçası.
evet, upload'u biraz yavaş olmuş oluyor.
Telefon faturasına girelim hemen ardından.
Arkadaşlar biz kredi skorumuz henüz oluşmadığı için <laughs> şöyle, şimdi bir kredi skorumuz oluşsun, bir kredi geçmişimiz oluşsun.
Her şeyin sebebi kredi skoru.
Sonrasında bu Apple'ın hani Kampanyalarından iPhone alalım dedik.
Eylül'de bana.
Ee, evet, o yüzden gelince biz önce bir Seren'in Huawei telefonu vardı, P otuz. İyi telefon yani. Hani iyi bir telefon.
Ha, iPhone değil. Şimdi buraya gelince beğenmez oldum.
iPhone değil. <laughs>
Türkiye'de mükemmeldi de.
Evet evet biz ona o Huawei P otuz aldığımızda iPhone'la kıyaslayıp birçok şeyi iyi diye internette <laughs> yorumlarda görmüştük.
<laughs> Bu ne ya falan diye böyle. Ya şimdi Amerika'da olunca iPhone almayanı dövüyorlar. Türkiye'de tabii ki iPhone, bir iPhone fiyatı inanılmaz para yani.
Tabii tabii.
Ona vereceğin parayla neler neler alırsın yani.
Yani burada tabii Android sevenler, Android fanları var ama Apple gerçekten çok pahalı, ulaşılmaz değil ve bir standarda dönüşmüş durumda. Herkesin Apple'ı, bir iPhone'u var.
Apple'la Samsung zaten aynı fiyat. Mesela niye Samsung alayım ki?
Evet, benzer bir fiyat Samsung. Ee, bir de şöyle bir şey var. Mesela şirket bana MacBook Pro verdi. E şimdi Android aldığın zaman telefonunla da bir uyum sorunu var. Çözülmez mi? Çözülür tabii ama şimdi mesela e, hani gelen S M S'leri bile bilgisayarda gösteriyor.
Yavaş çözüm.
Direkt entegre. Yani kapatabiliyorsun, açabiliyorsun tabii. Ona dair hemen AirPod da aldık vesaire. Hani kulağına taktığın an bilgisayarında, telefonunda bağlanıyor. Yani güzel, ben memnunum. Gelmeye çalıştığımız nokta şu, kredi skoru oluşunca Eylül'de, şimdi bu iPhone on üç Pro Max aldım ben. Burada geldiğimizde peşin.
O da, onu da almayacaktık aslında. Senin telefonun kırıldı.
Evet, benim o Huawei, Seren'inki kadar iyi bir Huawei, Huawei olmadığı için bozuldu.
Ya paramparça oldu. Kaan da defalarca attığı için kırıldı.
Evet, benimki bozuldu. Mecburen bir de ona para verdik. Peşin aldık. Şimdi Seren'i bekliyoruz ki on dördü çıksın. Seren'i de on dördünü kampanyasından alacağız. Yani aylık işte elli dolar, yüz dolar neyse ödeyip öyle hep faturalıya geçeceğiz. Biz geldiğimizde de direkt kontürlü diyeyim. Hani prepaid diyorlar ya, ön ödemeli. İki tane almıştık New Jersey'den. Onları kullanıyoruz.
Evet, o şey de kötü bu arada. New Jersey'den aldığımız için birisini ararken direkt alttan New Jersey çıkıyor. Halbuki Florida'dayız. Aa sen New Jersey'de falan, hani oradan geçmişin de anlaşılıyor.
Hatta o değil, e, hani Özkan da dalga geçiyor ya, beş yüz elli bir ile başlıyor bizim alan kodu. beş yüz elli bir de yeni bir alan koduymuş. Bunun ne olduğu belli değil çünkü bazı...
Yani New Jersey'lileri bile hani bir e- e- eski New Jersey şeyi alan kodu bu değilmiş. Hani New Jersey olduğu bile belli değil.
Evet.
Fake gibi duruyor falan diye şey yapıyorlar.
Aynen. Hani bu ne diyor, hırsız mısınız bizlerle da- dalga geçiyor.
Ne ayaksınız siz diye.
Evet. Dolayısıyla faturalıya geçmek için bekliyoruz. Şu anda da aylık yirmi beş dolar gibi bir şey, yirmi beş yirmi beş elli dolar bir telefon faturası da demeyeyim, ön ödemeli gönderiyoruz. Paket yükleniyor. Türkiye'dekiyle aynı.
O zaman sigorta kısmına geçelim. İlk önce araba sigortası, sonra sağlık sigortasına geçelim. Çünkü burada sigortasız hayat yok yani.
Hı hı. Sigortamız, bizim şimdi iki tane arabamız oldu arkadaşlar. Tek arabamız varken yüz yetmiş beş dolar gibi bir şeydi. Bu en ucuzu. Yani her şeyi kapsamıyor.
Bu arada sigorta ikimizin adına da, yani iki, iki şoför için de geçerli.
Burada evet biraz değişik. Ben de anladığım kadar anlatayım. Hata yapıyorsam bilenler düzeltebilir. Burada kişiye oluyor arkadaşlar sigorta. Yani arabaya, araba başına ama kişiye. Mesela bizim sigortamızın üzerinde işte benim adım ve Seren'in adı birlikte yazıyor. Dolayısıyla ikimiz sigortalıyız. Hatta yeni araba alırken yine ikimizi, Seren'i de eklettirdim. Bizim sigortamız tek arabamız varken ilk arabamız Acura M D X'ti. Büyük bir araba. Onun sigortası yüz yetmiş beş dolardı iki kişi için. İkinci arabamız, bu çok uygun bir fiyat. Çünkü Türkiye'de de hani şeydir ya, yıllarca araba kullandıkça Ve hasar, hasar yapmadıkça e, sigorta masrafın düşer, kasko masrafın düşer. Burada da aynı usul. Şimdi geldiğiniz zaman e, kredi skorunuz yok. Evet, kredi skoru ile alakalı değil ama sigorta geçmişiniz de yok. Dolayısıyla siz riskli başlıyorsunuz ve yükseliyor.
Her yerden vuruyorlar.
Evet, her yerden e, vurula vurula geliyorsunuz. Sonra <laughs> yüksele yüksele.
Sonra alışıyorsunuz. Ha, bu tamam tabii ki vuracaklar falan diyor.
Sonra evet. <laughs> Sonra ama az, yavaş yavaş az vuruyorlar. Bize hala vuruyorlar mesela ama vatandaşlara daha az vuruyorlar.
Evet.
Ee, yüz yetmiş beş çok uygun bir fiyat. Burada kime sorsak çok uygun diyor.
İlk etap için iyi denk gelmiş diyorlar.
Evet. İkinci arabayı da eklettiğimiz zaman üç yüz oldu. Dolayısıyla e, araba sigortası masrafımız bizim araba başına yüz elli dolar olmuş oldu. Ama toplamda da üç yüz dolar olmuş oldu. İkinci arabamızı sıfır aldık Kia bayisinden. Kia Forte L X S.
Daha az yaksın diye küçük bir araba tercih ettik.
Evet, bayağı da az yakıyor. Onu da birazdan konuşacağız.
Gerçekten bariz fark var yani.
Evet.
Sağlık sigortasını geçelim, sonra benzine geçeriz. Yani sigortayı atlamayalım.
Tamam. Sağlık sigortası burada çok farklı arkadaşlar. İzledik.
Parmağımın kırıldığı videoyu da lütfen izleyin arkadaşlar.
Evet, şuraya bırak Seren.
Net bir şekilde, aynen şuraya bir yere bırakıyorum. Net bir şekilde sağlık sistemi nasıl işliyor orada gösterdik. Bu arada onun fiyatını da söyleyeyim. Ne kadar ödedik falan diye hani belli değildi. Artık belli. Ee, ilk etapta zaten elli dolar ödemiştik, videoda bahsediyoruz. Sonra gittiğimizde de yüz dolar ödemiştik.
Hı hı.
İki hafta sonra beni kontrole çağırdı. Kontrolde de yüz dolar ödedik. Sonraki iki hafta sonra tekrar kontrole çağırdı. Onda da yüz dolar ödedik. Şimdi tekrar iki hafta sonraya çağırdı. Onda da yüz dolar ödeyeceğiz muhtemelen ama gitmeyeceğim. Yeter.
<laughs> Evet, bu biraz
Yeter yani. Parmağımda yamuk kaynadı. Yani röntgende baktığında gayet düzgün duruyor ama gözle baktığında net bir şekilde yamuk.
değil, değil. Değil, doktor düzelecek dedi.
Yani röntgende düzgün. Bilmiyorum o şişlik falan geçince nasıl olacak ama ağrısı sızısı geçti.
Evet, evet. Evet, sağlık sigortası tamamen e, kişiye bağlı arkadaşlar. Burada birçok kavram var. İşte deductible gibi. Bir sürü kavram var. Copay gibi. Biz aylık e, ortalama ben, Seren, e, çalışma vizesi, bağımlı vize ve e, Amerikan vatandaşı Kaan, üçümüz için aylık üç yüz ödüyoruz. Bunun tabii bir kısmını da tamamlıyor. Devlet tamamlıyor. Üzerine tamamlıyor. İşte bu Türkiye'deki gibi düşünmeyin. Her şeyi kapsamıyor. Seren'in dediği o şekilde.
Yani yüz dolar ödüyoruz ama bu sigortamız bir kısmını ödediği için yüz dolarmış.
Mesela
Normalde kaç para ödememiz gerekiyordu onu bilmiyoruz.
evet.
Belki altı yüz yedi yüz falan ödememiz gerekiyordu. Hiçbir fikrimiz yok.
Aylık mesela alt, evet, aylık ödememiz altı yüz yedi yüz olsaydı belki her gittiğimizde hani e, evet yani sıfır ödeyecektik ya da aylık ödeme daha da kıssaydık, hani iki yüz elliye düşürseydik belki hani her gittiğimizde iki yüz ödeyecektik.
Sıfır ödeme yapacaktık.
Bu tamamen değişir. Bununla ilgili hani sorularınız varsa sorabilirsiniz, cevaplarız. Ama bizim ortalama söylüyoruz. Ödememiz üç yüz dolar. Hiç yaptırmayan da var burada arkadaşlar. O da biraz risk.
Evet.
Bizim riskimiz şu, biz mesai saatleri dışında hani ölüm kalımlık bir durum olursa orada bizi pek kapsamıyor. Yaklaşık
Bizim de hep başımıza cuma mesai bitiminden işte cumartesi günü, pazar günü bir şey geliyor.
<laughs>
Yani başım ne, ne bileyim midem bulantısı mı olacak? Hafta sonu oluyor. Başım mı ağrıyor hafta sonu.
Evet, evet.
Her şey hafta sonu.
Yani Cuma dörtten Cuma dörtten sonra Seren, Seren bir kere dedi ki işte <laughs> İşte şura vardı, bura vardı.
Parmağım hafta sonu kırıldı. Arıza çıkartıyorum. <laughs> E, Kaan da geçen yani midesi bozuldu çocuğun.
Kaan da evet, haft, aynen. Ha, dolayısıyla sağlık buna hani bir şey diyemezsin. Yani biz aylık yedi yüz sekiz yüz vermek istemedik. Bir de başlangıç hani ilk sene görelim dedik.
Ya aynen ya, daha yeni oldu. Daha bir yılımız da olmadı burada. Hele bir ilk etapta görelim. Belki de hani seneye bambaşka. Belki o millet hiç yaptırmıyor sağlık sigortası. Risk budur diyor. Belki de hakikaten hani gerek yok. Bilmiyoruz. Yani sürpriz bir şey olmadığı sürece gerçekten gerek olmayabilir.
Hı hı.
Hani Türkiye'ye gittikçe bütün sağlık hizmetlerini karşılayan bir sürü insan var. Hani onu yaşadıkça göreceğiz. Hani bizim için, bizim ailemiz için en uygunu hangisi? Sizler de aynı şekilde yaşadıkça göreceksiniz.
Evet, yani gelenlere e, büyük bir sağlık sorunları yoksa ya da hani böyle kalıcı bir sağlık sorunu hani nüksedebilecekler ya da devamlı yaşadıkları başlangıç paketlerini almalarını öneririm. Bu arada şey de söyleyeyim, benim bahar alerjim oluyordu İstanbul'da. Nasıl oluyordu Seren?
Senin İstanbul'a alerjin varmış.
Gün Benim evet İstanbul <laughs> alerjim var. Günde yaklaşık böyle beş yüz işten izin aldığım da oldu. Yani öyle bir hapşırık geliyor ki bahar aylarında Nisan, Mayıs.
Erman Mayıs, Haziran aylarında gerçekten iptal. Yani dışarı çıkamayacak derecede. Çıktığında da yüzü gözü şiş, kırmızı. Ya zaten hayattan zevk alamıyor. Sen de onun yanında alamıyorsun. Çünkü yani adam perişan halde yani bayağı kötü oluyordu.
Evet. Buraya gelince bunu birkaç kişiden daha duydum. Ee, Burada gitmiş. Burası çok yeşil olmasına rağmen evet her yer böyle alerjen dolu.
Halbuki bir sürü ot var yani. İlginç.
Ee, Benim alerjim gitti arkadaşlar. Bunun
Strese bağlı olduğunu düşünüyorum.
olabilir. Ee, Tetikliyor olabilir.
Yani burada yoksa daha fazla alerjen olmasına rağmen neden alerjin tamamen geçti?
Evet.
Ki çok yoğun yaşıyordu.
Yani Lost adasına düşmüş John Locke gibi her şeyim düzeldi. <laughs>
O zaman benzin giderleri en önemlisi. Türkiye'nin şu an kanayan yarası diyelim. Benzin ne kadar? İki arabamız var dediğimiz gibi. Acura M D X dediğimiz araba benzini içiyor. Yani içiyormuş. Benim araba bilgim çok az olmasına rağmen hani benzini çok yakıyor falan diyorduk ama gerçekten içiyormuş. Ve iki günde bir biz sürekli depoyu fullüyorduk.
Evet.
Onunla şu anki aldığımız Kia Forte'nin gideri bambaşka. O yüzden ortalama bir şeyler söyleyelim.
Yani neredeyse şunu söyleyeyim. Kia Forte'yi neredeyse Acura'nın üzerine koyup götürebilirsin.
<laughs> Hakikaten yani.
Acura M D X arkadaşlar dört çarpı dört yedi kişilik üç bin yedi yüz, evet, üç bin yedi yüz motorlu bir araba.
Ama eski yani, yeni bir şey.
Ee, Acura hani bilmeyenler için e, araba videosunu da izleyebilirsiniz. Honda'nın Amerika için üretilen e, bir tık Honda'nın kaliteli e, mod-, e, markası. Amerika için ürettiği markası. Araba çok iyi, gerçekten iyi. E, İyiymiş, evet.
İyiymiş. Zamanında çok iyiymiş.
Bizim arabamız iki bin sekiz model, eski ilk arabamız olduğu için almıştık. Biz onunla bayağı taşıdık, bayağı... E...
Ama şeyi belli ediyor. O arabanın şu an yeni modelini alsan araba taş belli. Ama iki bin sekiz model olunca tekliyor.
Evet, evet. Çok klas araba.
İkinci el zaten falan.
Evet, evet. Yavaş yavaş masrafları çıkmaya başladı. Seren ondan bahsediyor.
<laughs> Evet. Şikayet bak nasıl dırdır ediyorum.
Ee, evet.
<laughs> <laughs> Kötü ya.
Yani şöyle, bu arada hani biz buraya geldiğimizde benzinin galon fiyatı yaklaşık üç buçuk üç yedi civarıydı.
Geldiğimiz ülkeyi batırıyoruz.
Evet ya, gel, şimdi e, burada dört buçuk dört yedi işte Rusya Ukrayna'ya saldırdı işte.
Florida yine ucuz yani, Kaliforniya'da falan millet ne rakamlar veriyor.
Evet, yüzde yedi, yüzde sekiz bir enflasyon var burada. Hani Türkiye'deki gerçekleşenin yüzde elli, yüzde yüz elli, yüzde yüz yetmiş olduğu düşünülüyor. Hani düşünün, Türkiye'de inanılmaz. Ben Türkiye'den buraya geldiğimde Türkiye'de yedi falandı benzin.
Kıyamam.
Şu an otuz.
<laughs>
Burada da işte üç buçukta dört buçuk oldu. Bir galonu, yani dört buçuk litresine bir dolar zam geldi. Diyeyim de kafalar karışsın iyice böyle.
Ne dedin ki, ben anlamadım yani.
Yani burada gal- litreyle değil, <laughs> burada litreyle değil galonla alıyoruz.
<laughs> Ben koptum konudan.
Ee, bir galon da dört litreden fazla bir şeye geliyor. dört virgül on yedi idi sanırım. O, onun rakamı üç buçuk dolarken şu an dört buçuk, hatta dört yedi. Senin de dediği gibi bazı Kaliforniya gibi pahalı eyaletlerde yedinin üzerine, hatta sekizin üzerine bile yavaş yavaş çıkacak gibi gözüküyor. Bizim benzin giderimiz arkadaşlar ortalama aylık beş yüze yuvarlayalım. Yani beş yüz iki arabamız var.
beş yüz dolar diyelim.
İki araba aylık beş yüz dolar bir şey ödüyoruz.
Yani burada tabii çok yakanı ne kadar kullandın, az yakanı ne kadar kullandın dengesi de var. Az yakanı daha fazla kullanırsan bu beş yüz daha az da olabilir. Hani ikisini eşit kullanırsan artacaktır.
Evet. Biz tabii aynen biz tabii şimdi Kia'yı aldıktan sonra dedik ki bir araba Seren'in olsun, bir araba benim olsun. Ama Kia o kadar az yaktığını gördük ki e, evet şimdi Acura'yı şeye, Acura'yı şeye, şeye çevirdik.
Acura gözümüzde bir şey oldu böyle, hani bu neymiş ya falan.
Hani bir şey taşıyacaksak ya da örneğin Seren arabayı alıp gitti. Ben mecbur Acura'yı alacağım. İlk evden çıkan Kia'yı alsın çünkü az yakıyor. İkinci çıkan Acura'yla çıksına çevirdik çünkü yani bir Kia Forte'miz bizim iki bin motor. Diğeri üç bin yedi yüz motor. E, Kia yeni, Acura eski.
Acura eski.
Çok yakıyor.
Yani bu kadar fark edeceğini ben, yani biri bana söylese anlamazdım.
Bu kadar mı fark eder?
Bu kadar mı fark eder gerçekten? Çok fark ediyormuş.
Evet evet. Bir de Acura'yı biz aldığımız yer bize dedi ki premium benzin.
Bu kadar az.
Burada şeyler de değişiyor. Hani evet, premium.
Ha, süper benzin işte şeyini. Bir de yetmezmiş gibi de süperini doldur diyorlar yani.
Ee, evet en pahalısını doldur ki araba eski diyorlar.
İyice.
Biz Kia'ya yapıştırıyoruz nasıl olsa yeni araba diye.
<laughs> Bize.
Garantisi var, her şey var. En ucuz benzini yapıştırıyoruz.
Şimdi en son olarak market giderini söyleyelim. Market gideri de şimdi biz iki kişilik bir aileyiz. Hani Kaan da hani bebek, hani o o kadar da aşırı etkilemiyor bizim market bütçemizi. Ama biz karı koca olarak biraz fazla yiyen, fazla tüketen bir aile olduğumuz için ona göre de yani market fiyatını söyleyelim. Erman öğlen yemeğini de evde yiyor. Dışarı çıkmadı, yani dışarıda ofiste çalışan birisi olmadığı için hani öğlen yemeğinde de eni konu yemek yiyoruz. Akşam yemeğinde de yemek oluyor. Dolayısıyla her gün bir yemek bitiyor. Maksimum böyle çok yapsan işte iki gün gidiyor. Yani sürekli bir yemek yapma durumu olduğundan bizim yani sebzedir, işte ettir, tavuktur falan, hani Türkiye'deyken de böyleydi. Daha fazla giderimiz var.
Ne bileyim işte şirkette yemek yiyorsan ya da böyle çok yemek yemiyorsan, işte kimisi artık sadece iki, iki öğün yiyor falan. Hani onların daha az olacaktır. Siz kendinize göre pay biçin. İlk olarak şunu söyleyeceğim. Biz Türkler Türk marketinden alışveriş yapmadan duramayız. Yani bizim spesifik bazı çok sevdiğimiz yiyecekler var ve Türk marketine bence mecburuz. Ben öyle görüyorum.
Türk marketten almayı en sevdiğin şey ne?
Baklava. <laughs> Baklavaları falan, yani çok güzel tatlılar getiriyorlar.
Evet.
Yani gittiğimizde onu alıyoruz. Bir de çiğ köftesi çok güzel. Ah, çiğ köfte.
Evet.
Baldo pirinç mecburi aldığımız şeylerden biri. Amerikan marketlerinde baldo pirinç yok. Yani diğerlerinden de yapıyorsun da hani Türk, Türk yemeği gibi yapayım falan şeyi olmuyor. Yani öyle spesifik aldığımız şeyler var.
Yani kuru fasulyenin yanına hani basmati pirinçle ya da hani yasmin pirinçle yapıyorsun tabii de.
Yapıyorsun, tabii ki yapıyorsun. Yani yapıyor, yaptım yani. Ama hani gittiğimde de bir baldo pirinci alıyorum, sepete ekliyorum.
Yani.
Biz çok da yakın olmadığı için bir dolu dolu yarım saat mesafe var. Yani trafiksiz burada zaten malum yollar. Ayda bir kere falan gitmeye çalışıyoruz. Her gittiğimizde de böyle minimum yüz yetmiş dolar, böyle iki yüz dolar. Yani iki yüz dolar diyebilirim. Yani yüz yetmiş iki yüz dolar arası bir ücret ödüyoruz. Bu sadece Türk market. Yabancı marketten bahsetmiyorum. Yabancı markete de ne kadar ödüyoruz?
Yani yabancı markete de haftalık iki yüz gibi bir şey dersek hani toplamını e,
iki, dört, altı, sekiz artı iki yüz de oradan bin, bin dolar.
bin diyebiliriz. Evet.
Yani bin dolar harcıyoruz biz. Bayağı bu iki buçuk kişi aslında.
Üç kişi yani iki buçuk. İki buçuk diyorsun ama mesela yani burada herkes alabildiği için, yani alım gücü olduğu için mesela tereyağı, Kaan'a tereyağı da alıyoruz.
Ya bu
İşte Trader Joe'ya gittiğimizde örneğin semizotun ıspanağını dahi organik alıyoruz.
mesela evet burada
Hani taze fasulyeyi organik yiyoruz. Yumurtayı hep organik alıyoruz. Sütü organik alıyoruz.
ya burada çok fazla organik tüketin, tüketebilme şansımız var. Hatta Trader Joe diye bir market var, organik market. Oranın da videosunu çok çekmek istedim. İlk onu çekmek istiyordum. Ama orada çekim yasakmış maalesef. En çok çekmek istediğim market videosunu çekemiyorum yasak olduğu için. Özel izin almaya da çalıştık, vermediler. Oradan çok fazla organik sebzeler, meyveler, işte Kaan için hani bisküviler falan filan rahatça tüketebiliyoruz açıkçası. Ama dediğim gibi iki buçuk kişilik bir aile için bin dolar bir tık yüksek gelebilir. Size bu masraf daha az olabilir.
Yani tek kişi, tek kişinin e, yani geçmek istemezse üç yüzü geçmez yani, öyle söyleyeyim. Hani buraya Amerika'ya tek geleceğim, market ben harcayacağım dediğinizde üç yüzü geçmeyebilirsiniz.
Aynen. Bir de dışarıda yemek yemek de uygun ve dışarıda yemek yediğinizde e, buradaki porsiyonlar çok büyük. Mesela biz iki kişi gidiyoruz. Çoğunlukla iki kişilik porsiyon almıyoruz. Hani bir tane alalım yeter diyoruz. İşte açlık durumumuza göre değerlendiriyoruz. Ve burada aldığın şeyi paket yaptırarak eve götürmek çok sıradan, çok klasik bir şey. Mesela bunu Türkiye'de yapsan, aa fakir misin sen işte götürüyorsun falan filan derler belki.
Aynen. Aç mısın?
Hani Hani öyle bir baskı olur. Yani ben Türkiye'de hiç yaptığımı hatırlamıyorum. Çok nadiren kaçak göçek aydın şunu sarayım da falan yaptığımız olmuştur illaki ama hani çok yapmayız.
Evet. Evet.
Çok lüks bir yere gittiğimizde asla yapmayız. Burada yapmayanı dövüyorlar. Herkes yapıyor.
Yani biraz kültürle alakalı, evet. Türkiye'de biz bunu mesela ayıplıyoruz.
Evet.
Yani genel olarak. Hangisi doğru e, anlamında demiyorum.
Tartışılır. Aslında bence bu da, bu daha doğru. Ben ona para vermişim, niye almıyorum?
Burada mesela evet jilet gibi giyinmişsin, tamam mı? Takım elbiseni giyinmişsin, hani kadınlar kendine göre jilet gibi giyinmiş, erkekler kendine.
Çok zengin, çok belki lüks klas arabasıyla gelmiş. Sonra da diyor ki bir şey alabilir miyim? E, Poşet alabilir miyim?
Paket.
Her paket servis için. Her mekanda bunu mecbur bulunduruyor çünkü yani yüzde doksan alıyor yani.
Herkes yapıyor. Her mekanda var.
Yüzde doksanı kalanını pakete koyup eve, evine götürüyor.
Yani şunu demek istiyorum. Mesela dışarı çıktın öğlen yemeğinde on beş dolarlık bir şey yedin. Ve o sana zaten muhtemelen fazla gelecektir porsiyon büyük olduğu için. Onu paket yapıp eve getirdiğinde akşam da yiyorsun ve baktığında daha ucuz oluyor. Mesela tek geleceksiniz bu şekilde, hani evde yemek yapacağım ama dışarıda yiyeyim zaten on beş dolar ne ki deyip akşama da aynı yemeğin kalan kısmını yiyerek hani daha tasarruflu olabilirsiniz. Yani dediğim gibi biz fazla tüketiyoruz. Biz fazla yiyen bir aileyiz.
Evet.
O yüzden fazla. Yani aklımıza gelen başka bir net bir gider yok açıkçası. Kalanı sosyallik oluyor.
Evet yani e, işte e, istediğin zaman kafeye gitmek, istediğin zaman dışarıda yemek tamamen paranın olup olmamasına ya da buna para verip vermek istememene ya da evde yiyip yemek isteyip.
Ev yemeği, sulu yemek yemek istiyorum ben dedi demene göre değişiyor.
Evet, bunlara göre değişir. Umarım şimdiye kadar videomuzu beğenmişsinizdir.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hala abone değilseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Ve arkadaşlarınıza mutlaka önerin ki herkes bizi tanısın.
Evet, sorularınızı mutlaka yorumlarda bekliyoruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Videoyu beğenip beğenmediğinizi, nasıl içerikler görmek istediğinizi, senin de dediği gibi biz bunlara çok değer veriyoruz.
Evet, yani gerçekten ne tarz içerikler görmek istiyorsanız biz bunları not alıyoruz ve e, Kaan'a rağmen çekebilirlik ölçüsüne göre e, sıraya koyuyoruz ve gerçekten sizin istediklerinizi çekmeye çalışıyoruz.
Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.
Takipte kalın, görüşürüz.